Ondan sonra atıyorum bu e, yuvaya gidiyor.
Denizli'nin Çameli ilçesinde elli kişinin iş imkanı bulacağı tekstil atölyesi faaliyete geçti. Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, ilçede yeni faaliyete geçen tekstil atölyesinde incelemelerde bulundu. Çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Yeter mi üstünde?
Başkan Arslan, çarşaf, nevresim ve yastık gibi ürünlerin dikiminin yapılacağı atölye ile ilgili bilgiler verdi. Atölyede şu an on yedi kişi çalışıyor. Eski düğün salonumuzu işletmemize tahsis ettik. İlerleyen günlerde ilçemizde büyütülmesi ve yeni işletmelerin açılması için halk eğitimle birlikte tekstil konusunda kurslar düzenlenecektir, dedi. Denizli'de iki fabrikası olan Çameli'nde ilk tekstil atölyesini açan Tur Tekstil taleplere yetişmek için hızlı bir şekilde üretime devam ediyor. Bu hafta Çameli'nde hazırlanan ev tekstili ürünlerinin Afrika'ya ihracatı gerçekleştirilecek. Atölye sahibi Baki Tur, yakın zamanda Çameli'nde dünyaya ihracatımızı gerçekleştireceğiz. Hedefimiz burada kalıcı bir tesis yapmak, dedi.
Paketi çağıracağız.